Merhaba. Hayata Bakış'ta bugün burun hastalıklarının modern tedavi yöntemlerini ele alacağız. Sinüzit, devasyon, polip, burun alerjileri, uyku ve horlama problemleri. Bunlar toplumda çok sık rastlanılan ve yaşam kalitemizi bozan burun hastalıklarından sadece birkaçı. Çözüm mü? Konunun uzmanlarına kulak verelim. Burnun en sık rastlanılan hastalıklarından bahseder misiniz?
Burun en sık rastlanan hastalıkları dediğimiz zaman hepimizin özellikle kış aylarında çok fazla yaşadığımız nezleler, rinitler aklımıza gelir. Tabii bunları tek başına rinit olarak algılamak yanlış oluyor. Rinosinüzit adı altında topladığımız mikroplara bağlı ortaya çıkan hastalıklar, yine alerjinin aynı tabloyu yarattığı hastalıklar, burunda en çok gördüğümüz hastalıklardır. Bunların yanında burnun kendine özgü, bu hastalıkların da hazırlayıcı faktörü olarak gördüğümüz, burnun orta bölmesinin sağa sola eğriliklerini anlattığımız deviyasyon dediğimiz hastalıkları, yine burun içerisinde asıl burnun fonksiyonlarını sağlayan konka hipertrofileri, konkaların hipertrofileri büyümelerine bağlı halk arasında burunda et büyüklüğü diye isimlendirilen hastalıklar.
Son yıllarda sinüs hastalıklarının teşhis ve tedavisinde ciddi ilerlemeler gözleniyor. Bu konuda bilgi verir misiniz?
Gerçekten son yıllarda, son 10-12 yılda burun ve sinüs hastalıkları hakkında bilgilerimizi yeniden tazeledik diyebiliriz. Endoskopi dediğimiz iç görme olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz muayene yöntemleriyle burun ve sinüslerin giriş deliklerini daha iyi inceleme şansını elde ettik. Hastalıklarını hem klinik olarak hem de yine son yıllarda görüntüleme yöntemlerinin gelişmesiyle bilgisayarlı tomografi ve manyetik rezonans görüntüleme sistemleriyle sinüsleri çok daha güzel inceliyoruz. Şimdiye kadar bilmediğimiz bazı anatomik bozukluklarını ve bazı yapısal değişikliklerini bile tanıdık. Bu görüntüleme ve teşhis koyma yöntemlerinin ilerlemesiyle de tabii teşhis arkasından gelen tedavi yenilikleri de gerçekleşti. Bunların içerisinde yine endoskopi ile yaptığımız burnun fonksiyonlarını ve sinüslerin fonksiyonlarını bozmadan, daha öncelerinde daha brutal olarak isimlendirebileceğimiz, yani daha tahrip edici şekilde yaptığımız ameliyatları daha az tahripkar vaziyette ve daha çok fonksiyona yönelik hastaların genel yapılarını ve sinüslerin işleyişlerini bozmadan yaptığımız ameliyatlarla sağlamaya çalışıyoruz şimdi.
Horlama bir hastalık mıdır?
Horlama sosyal bir problemdir. Ancak horlamaya eşlik eden uyku apnesi, yani uykuda nefes durması ciddi bir hastalıktır. Uyku apnesi solunumun 10 saniye ve üzerinde durmasıyla kendini belli eden, hastaların sık sık uyanmasına neden olan, kaliteli uyku uyuyamadıkları bir hastalıktır. Hastalık akciğeri ve kalbi yorar. Ciddi akciğer hastalıkları, kalp hastalıkları, hipertansiyon, hatta gece ölümleri ortaya çıkabilir.
Tedavisinde neler yapılabilir?
Horlama ve uyku apnesi tedavisi bir ekip işidir. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı, nöroloji uzmanı ve göğüs hastalıkları uzmanı koordine çalışmalıdır. Muayene bulguları ve polisomnografi dediğimiz uyku testi hastalara uygulanarak tanı ve sınıflandırma sağlanır. Böylece tedavi, neden yönelik tedavi belirlenmiş olur. Cerrahi radikal tedaviler dışında hastaya ciddi önerilerde bulunmaktayız. Şişman hastalarda mutlaka iyi bir diyet veriyoruz ve kilo vermelerini sağlıyoruz. Doğru uyku pozisyonunu hastalara anlatıyoruz. Sigara, alkol ve sedatif ilaçların kullanımını yasaklıyoruz. Eğer bir burunda tıkanıklık varsa öncelikle burun cerrahisi veya medikal tedavisiyle bu giderilmeli. Daha sonra yumuşak damak ve küçük dil bölgesindeki en genelde problemli yer bu bölgedir. Radyofrekans dediğimiz bir işlem yapıyoruz. Radyofrekans günümüzde en popüler kullanılan, ciddi bir cerrahi gerektirmeyen, lokal anesteziyle yapılabilen bir yöntem. 2 ayda bir 3-4 seans olarak uygulanabiliyor ve hastalar işlemden sonra işlerine bile dönebiliyorlar. Bunda da başarısız olursak eğer veya cerrahi istemeyen hastayla karşılaşırsak CPAP dediğimiz bir cihaz var. Uyku laboratuvarımızda bunu test ederek hastaların doğru uyku uyumasını sağlıyoruz. Pozitif basınçta hastaların nefes almasını cihaz sayesinde sağlıyoruz.
Bugün programımızda gördük ki çoğu kişi dış görünümüne önem verse de aslında burnun en önemli yanı fonksiyonları. Yeni bir Hayata Bakış programında buluşuncaya kadar sağlıcakla.